Reform tabirini kullanmak tabii İslamiyet için söz konusu değil, uygun düşmez. Çünkü reform yeni bir şekil vermek demektir. İslam'ın temel kitabı Kur'an-ı Kerim hiç bozulmadan zamanımıza kadar gelmiştir. Bunu bütün bilim adamları da kabul ediyor. Yani dinin temel hükümleri de orada olduğu için ona yeni bir şekil vermek hiç kimsenin hakkı, haddi değil. Yani din Allah tarafından konmuş, vahiy ile konulmuş. İşte namazdır, oruçtur, işte dinin temel şeyleri. Bunlara Kur'an'ın tersine, o oradaki hüküm, emirlerin tersine yeni bir form vermek o mümkün değil. Yani caiz değildir daha doğrusu. Onun için reform tabirini kullanmak doğru değil. Ama dinde bir tazelenmeye ihtiyaç vardır. Hatta bu şeye de Peygamberimiz işaret buyurmuşlar. Yani bu hadis ne derece %100 sahih midir değil midir? Bunun münakaşası yapılabilir ama herkes tarafından kabul edilmiş ve bilinen bir hadistir. Her yüzyılda ümmetimin içinde bir müceddit, yani dine tazelik veren, dini tazeleyecek, yeni bir ruh verecek insanlar gelecektir. İşte Gazaliler bunlardandır, Mevlana bunlardandır, Celaleddin Rumi. Her çağda böyle insanlar gelmiştir ve gelecektir.